Arkadaşlar 10. fasikülümüzün 3. video dersiyle devam ediyoruz. Burada ise iki basamaklı sayılarda çözümleme yapacağız. Öncelikle AB iki basamaklı sayımız olsun ve tabii ki de A sayımız sıfırdan farklı olmalıdır. Neden? Çünkü iki basamaklı sayı belirtecektir. İşte arkadaşlar ben iki basamaklı sayıları yani AB'yi nasıl çözümleyeceğim? B dediğim birler basamağıdır ve A dediğim onlar basamağıdır. Dolayısıyla ben bunu çözümlerken 10 çarpı A yani 10A artı B şeklinde çözümleyeceğim. Eğer AB iki basamaklı sayının rakamları yer değiştirilirse, şimdi AB'nin rakamlarını yer değiştirirsem ne olur? BA sayısını elde ederim. Bunun çözümlemesi bu sefer ne olacak? Bakın A bu sefer burada birler basamağı iken B ne oldu? Onlar basamağı oldu. O zaman 10 çarpı B artı A şeklinde de çözümlemiş oldum. AB iki basamaklı sayısının rakamları toplamını sorduğum zaman da A artı B'dir. Niye? Zaten iki basamaklı sayı olduğu için bir A'dan bir de B'den oluşmaktadır. Yani A ve B rakamlarından oluşmaktadır. Toplamı da A artı B'dir. Arkadaşlar AB ve BA iki basamaklı sayılarını toplamış. Bakalım nasıl topluyormuşuz. Öncelikle AB'yi bir çözümleyelim. Neydi bu? 10A artı B'ydi. BA neydi? Bu da 10B artı A'ydı. Eğer ben bunları toplarsam yani AB artı BA'yı dikkat edin 10 tane A var. Bir tane de A var. 11A oldu. Aynı şekilde B'ler de 11B oldu. Ben artık ortak parantezi alırım. Yani 11 parantezine A artı B olarak bulunmuş olur. Eğer ben bunların farklarını sorsaydım ne olacaktı? Yani AB eksi BA. Öncelikle AB'yi bir bulalım. 10A artı B'ydi. BA neydi? 10B artı A'ydı. Şimdi aralarındaki farka bakacağım. 10A artı B'den çıkarıyorum neyi? 10B artı A'yı. Eksiği dağıtmayı unutmuyorum. 10A artı B eksi 10B eksi A geldi. Bu sefer 10A'dan A'yı çıkardım 9A. B'den 10B'yi çıkardım. Eksi 9B geldi. Yine 9 parantezini alalım arkadaşlar. A eksi B olarak bulunmuş oldu. AB iki basamaklı sayısı rakamları toplamının 5 katı olduğuna göre bu şartı sağlayan AB sayılarını bulalım. Şimdi ne demişiz? Önce buna bakalım. Bizim AB sayımız rakamları toplamının 5 katına eşitmiş. Rakamları nedir? A ve B'den oluştuğu için rakamları topladım. A artı B oldu ve bunun 5 katını aldım. O zaman gideceğim AB iki basamaklı sayımı çözümleyeceğim. Nasıl çözümlüyordum? 10A artı B. 5'i dağıtmayı unutmuyorum. 5A artı 5B oldu. Şimdi A'yı yani 5A'yı buraya attım. 10A eksi 5A.
Diğer B'yi de karşı tarafa attım. Bu şekilde oldu. Şimdi eşitliğimi bir kuralım. 5A eşittir 4B oldu. Şimdi buradan A'ya ve B'ye değer vermeye başlıyorum. Arkadaşlar A'ya eğer 4 verirsem B de 5 olur. Daha sonra da farklı başka hiçbir rakam bu eşitliği sağlamaz. Dolayısıyla bizim AB sayımız 45'tir. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır ve toplamı verilmiş 66. Hadi gelin bunları önce bir çözümleyelim. AB ne olacaktır? 10A artı B. BA ne olacaktır? 10B artı A. Ve ben bu toplamın 66'ya eşit olduğunu biliyorum. 10A ile A'yı topladım 11A. 10B ile B'yi topladım 11B eşittir 66. 11 parantezine alıyorum. A artı B 66 oldu. Ve ben A artı B'yi yalnız bırakmak için her tarafı 11'e bölüyorum. Bunlar sadeleşti. A artı B toplamımda 66 bölü 11'den 6 olarak bulunur. Şekildeki iki oyuncağı da satın almak isteyen Bünyamin'in toplam 108 TL'si varmış. Bünyamin iki oyuncağı satın aldıktan sonra cebinde 20 TL'si kalmış. Şimdi arkadaşlar cebinde 108 TL'si var ve oyuncakları alıyor, 20 TL'si kalıyor. O zaman oyuncaklarının ikisinin toplamının 88 TL olduğunu söyleyeceğiz. Bir tane oyuncağın fiyatı AB ve diğerinin BA. Bunların toplamı 88 olacak. Dikkat edin, AB ve BA'nın iki basamaklı sayılar olduğu verilmiş. O zaman çözümleme yapacağım. Burası 10A artı B. İkincisine bakarsam 10B artı A oldu ve 88 oldu. 10A ile A'yı topladım 11A. Aynı şekilde B'leri topladım 11B 88'e eşit. Ben burayı 11 parantezine alırsam 88 oldu. Bizden A artı B toplamı istenildiğine göre her tarafı 11'e bölüyorum. 11'ler sadeleşti. O zaman A artı B de 8'dir. Yukarıda verilen kulelerin boyları iki basamaklı sayıymış. Birinci kule ikinci kuleden 27 metre daha uzun olduğuna göre farkını istiyor. Şimdi arkadaşlar birinci kule ikinci kuleye göre 27 metre daha fazlaysa demek ki farkları yani xy eksi yx ne olacaktır? 27. Yani aralarındaki boy farkı 27 metre oldu. Yine iki basamaklı sayı olduğu söylenilmiş. Yine çözümleme yapıyorum. Birincisini çözdüm. 10x artı y eksi dedim. Şimdi ikincisini çözümlüyorum. 10y artı x 27'ye eşit. Şimdi eksiyi dağıtmayı unutmuyoruz. 10x artı y eksi 10y eksi x eşittir 27. 10x'ten x'i çıkardım 9x. Y'den 10y çıktı 9y eşittir 27. O zaman 9 parantezine aldığımda da hala eşitliğim 27'ye eşit. X eksi y farkını istediği için her tarafı 9'a böldüm. 9'lara buradan bay bay diyorum. Sadeleşti. O zaman x eksi y farkında 27 bölü 9'dan 3'tür.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.